Selam gençler. Şu an saatlerimiz tahminen akşam 10'u geçiyor. Kaç olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ve benim karantinada 32. günüm. Bir ay oldu, bir ayı geçti. Bütün aile üyeleri evdeyiz. Mia tıraş oldu. Ve ben de şu an artık aynı şeyleri yemekten sıkıldığım için farklı şeyler yemeyi deneyeceğim. Ve bugün aslında ben daha önce de yaptım bunu ama cookies yapacağız. Başlayalım, lafı daha fazla uzatmayalım. Zaten göreceksiniz. Kısa ama tadı güzel bir kurabiye olacak. Zaten bir kere ben yapıyorum. <laughs> Yani seçeneğimiz mi var? Ben buraya malzemeleri yazdım. Hiç ekrana böyle komple hepsini yazamam tahminen. Ürünleri içine koydukça göreceksiniz. Ayrıca da zaten açıklamalar kısmına da yine eğer üşenmezsem ya yazarım ya da tarifi aldığım sitenin linkini koyarım. Tava çıkarıyorum. Daha sonra 125 gram dediği, yani bunun genelde yarısı falan oluyor.
Emin değilim. Şöyle olsun birazcık da. Ne fark edecek bilmiyorum ama.
Paketi de yırttım. Koyuyorum. Daha sonra kaşık alalım. Daha sonra şöyle küçük yerde bunu eriteceğiz. Ama yakmayın yani yağı, eritin sadece. Şöyle. Bunu çok mu koydum emin değilim ya. Anne! İyi ki gelin misin?
Efendim.
Anne şunu koydum ama bu 125 gram diyor ya, çok mu az mı bilemedim. Bir de bunun birazı da yenmişti. Tam yarısı mı onu da anlamadım.
Tam yok, o iyidir o.
İyidir değil mi?
Ama onu eritecek misin?
Evet, ay dur, kısmayı unuttum.
Ama şey sıcak koymaman lazım bildiğim kadarıyla.
Evet işte soğumasını bekleyeceğim.
Tamam.
Kısık ateşte. Erisin bu.
Tamam. Erisin, yanmasın çünkü. Ama böyle sen onu böyle ha, tamam.
Aynen o yüzden dedim. O yüzden yapacağım. Şimdi bir çağırayım seni dedim ona. Şimdi bunu böyle yapıyoruz. Erimesi için. Aynen erimesi için şöyle yapıyoruz. Kısık ateşte. Buna mutlaka dikkat edin. Çünkü sadece eriteceğiz. Ve çok kızmaması lazım. Zaten daha sonra da soğumaya bırakacağız. O arada da çikolatalarımızı dilimleyeceğiz. Ama siz damla çikolata da kullanabilirsiniz. Şu an arkadaşlar tamamı eridi. O yüzden kapatıyorum. Ve daha sonra bunu şöyle kenara soğuması için bırakıyorum. <laughs> Neyse kapatalım bunu da, unutmayalım. Evde ölmek istemeyiz. Şimdi çikolataları parçalayacağız. O da o arada soğusun yağlarımız. Yani çikolata çok önemli değil. Ben ama Ülker'in bu bitterini kullanacağım. Daha önce de evde karışık markaların olduğu ve bütün çikolataları Milka'nın çileklisinden tutun, Nestle'nin fındıklısına, işte yani Ülker'in küçük, o küçük küçük olanlar var ya kare kare, onları falan hepsini doğramıştım. Burada benim tavsiyem olabildiğince çok çikolata olması. Ben bunun artısı olarak da zaten damla çikolata da kullanacağım. Evde varsa tam bilmiyorum. Ama bence ne kadar çikolatalı olursa, abartmayacak şekilde yine de o kadar güzel oluyor. Bir de bunları o kadar küçük küçük yapmaya çalışmayın. Birazcık büyük kalsınlar. Çünkü bence o zaman daha iyi. Şimdi bu yağı kestiğim bıçakla bunları da yapacağım. Bu arada kollarımda böyle tırnak izleri <laughs> görebilirsiniz. Asla kendime hiçbir şey yapmıyorum. Benim kedim var. Instagram'dan takip ediyorsanız etmiyorsanız etmeyi unutmayın. Ondan dolayı o biraz kızgın bir kedi. Böyle yapacaksınız. Bakın şimdi daha güzel ışık. Çikolatalarımız burada gençler. Bence siz 2, 2,5 hatta olabilir yani çikolata. Ve dediğim gibi ben bunun üzerine damla çikolata da ekleyeceğim. Evde direkt damla çikolatayı da yapabilirsiniz. Şöyle bir kaba koydum. Tereyağı artık soğudu, ılıdı. Bekleyemeyeceğim <laughs> daha fazla. Ama siz tamamen soğumasını bekleyebilirsiniz. Kaba ben döküyorum. Şeker koyacağız. Bence bu su bardağı uygun değil. Buna karar verdim. Bununla bunun arasında hiçbir fark yok. Ama neyse bunu kullanalım. Neden? Çünkü yani kir çıksın, şey çıksın. Bardak çıksın sonuç olarak. Şimdi şeker koyacağız. Şöyle bir yarım, yani %75 diyelim kısacası. %75 şeker koyacağız. Ben şurada bir ayarlayayım. Evet. Şöyle %75 bence okey. Şekerimizi de koyuyoruz. Ve şimdi vanilyamızı ekliyoruz. Bir paketin tamamıymış. Şöyle.
Bence şu an krem kıvamı denilen şey varsa o budur abi. Bence oldu. Bu arada da şarjım az. Umarım kapanmaz yarıda. Bunun üzerine de yumurtayı ekliyoruz ve sadece karıştırıyoruz. Yani çırpmayın. Sadece karıştırın denmiş. Şunu da şöyle koyalım. Ve bu kadar büyük bir şey de yapmayın. Ben niye yaptım bilmiyorum. Şimdi unumuzu da ekliyoruz. 1,5 su bardağı un. Zaten daha sonrasında işte elinize yapışıyorsa falan filan yine ekliyorsunuz. Yine tabii ki her zaman olduğu gibi döktüm yani. Evet, yarım daha döküyoruz. Şimdi gençler karbonat ekleyeceğiz. Ama karbonatımız yarım tatlı kaşığı. Ve sizce Sinem Şengezer şimdi o tarafa geçip karbonat ekler mi? Eklemez. Doğru tahmin. Ben de hiç oraya gitmeyeceğim. Valla kaşığıma göz kararı koyacağım. Açmasını bilmiyorum daha. Bir de çok açmadım bilerek. Hani sadece köşesinden dökeceğim için. Emin değilim, çok oldu gibi. Bir dakika, bunun hepsini koymayacağım. Bu kadarını geri koyalım. Bu da zaten içine dökülmedi. Evet, hepsi aşağı gitti. Siz ölçüleri kullanın gençler. Benim gibi olmayın. Benim gibi yapmayın. Şimdi tuz ekliyoruz. Tuzumuz da bir çay kaşığı tuz. Ama sizce Sinem Şengezer yine çay kaşığıyla ölçer mi? Ölçmez. Şu kadarı herhalde okeydir diye düşünüyorum. Ben de pek bilmiyorum açıkçası ölçü birimlerini. Göz kararı koyuyorum. Şimdi bunu yoğuruyoruz. İşte ona göre un falan da yine katabilirsiniz.
Evet gençler, şimdi neden tek elinle yaptın, bu tek elle yapılmaz diyenleriniz olabilir. Çünkü hemen anlatıyorum. Ben bununla yoğurduğum zaman bunu ilk yaptığımda fark ettim. Şimdi buna yapışmıyor gibi olacak ama buna da dokunduğum, pardon buna yapışıyor gibi olacak ama buna da dokunduğumda eğer yapışmıyorsa oldu demektir. Bu neden bilmiyorum. Bu elimle yoğurduğum için yapışıyor herhalde ama şimdi bununla da yoğurmayı deneyeceğim. Ve görmüş olduğunuz gibi yapışmıyor. O zaman tamamdır. Anneme ben bunu o kendisi şekerpare yaparken söyledim. Dedim ki diğer elinle ilk önce bir bak bakalım dedim. Hani yapışacak mı? Ona göre dedim. O da hayır dedi, yok dedi falan. Koydu un üzerine. Sonra şekerparesi kuru oldu birazcık. Yani Allah'ım elimden her iş geliyor. Neyse şunları şöyle birazcık üstten alacağız. Ekleyeceğiz. Daha sonra bir elimizi yıkayalım. Birazcık kendine gelsin. Şimdi bunları eklemeye geldik. Şöyle bir ekledim. Birazcık bununla yoğuracağım. Ama tahminen yeterli olmayacak. Ama bence yani diğer çikolatalarla yapmanız daha okey. Bence. Bir tık un ekleyebiliriz bence ya. Bir tık ama yani şu kadar falan. Görmüş olduğunuz gibi şu an hamurumuz hazır. Az gibi gözükebilir ama cookie dediğinizde zaten küçük oluyor. Normal gibi büyük kurabiyeler gibi olmuyor. Ayrıca zaten piştiğinde kabaracak. Piştikten sonra görürsünüz zaten. Benim de ilk yaptığımda gözüme ne kadar azmış bunun tarifi falan filan demiştim. Ama sonra dedim ki gerçekten orantılıymış. Şimdi şekil vermeye geçelim. Bizim fırın tepsimiz bu. Şöyle bir kağıt koyacağım. Ben bunu hiç düzgün koyabileceğimi düşünmüyorum. Öyle bir iddia yok. Zaten yani koparışından bile anladınız bence ne kadar kötü. Bunların bence önü arkası yoktur. Şöyle yapalım. Şimdi bunu alacağız ve böyle parçacıkta alacağız. Şöyle, hatta bu büyük bile oldu. Şundan birazcık daha küçük. Bu kadar alacağız. Top halinde yuvarlıyoruz. Birazcık bastırıyoruz. Hatta şöyle şuradan bastıralım. Birazcık bastırıyoruz ve koyuyoruz. Bu piştiğinde zaten büyüyecek. Dediğim gibi siz daha büyük böyle kocaman kocaman da yapabilirsiniz. Ya tamamen isteğe kalmıştır kendisi.
Bakın hepsi farklı boyutlar. Birazcık da ben kendim düzgün olsun istemiyorum aslında. Yani tek tip boyut istemediğim için. Şimdi şu kalanları da mesela bu çok boş. Bunun içine şöylece bastırıp daha sonra şöyle yanlardan da birazcık bastırıyorum. Hatta alıp direkt şöyle de yapabilirsiniz. Tekrar yuvarlayıp daha sonra şöyle bastırabilirsiniz. Şöyle küçüklere, daha küçüklere tabii ki. Çok boş olan. Gördünüz mü? Böyle. Şimdi bu fırına verilecek. 11 dakika, 11 dakikadan ne 1 dakika fazla olsun ne az. 11 dakika olmasına gerçekten çok dikkat edin. Tarifte de öyle yazıyor. Zaten çıkarınca da siz aa evet cidden dikkat edilmesi gerekiyormuş diyeceksiniz. 180 derecede 11 dakika. Ve önceden ısıtılmış fırın. Yani bu çok mu önemli bilmiyorum ama öyle yazıyor. Öyle kullanın. 11 dakikayı ayarladım. Ben başlattım çoktan. 11 dakika içinde asla kapağını açmayın. 11 dakika sonra direkt açın ve çıkartın içinden. Çıkarırken falan dikkat edin. Elinizi oranızı buranızı yakmayın. Şu an görmüş olduğunuz gibi piştiler ve büyüdüler. Şunun güzelliğine bir bak. Bu hemen yamulmuş çünkü acayip. Size ne kadar yumuşak olduğunu göstermek istiyorum. Şimdi parmağımla birazcık batıracağım. Her ikisini görünüyor. O yüzden şimdi birazcık bunlar soğuyacak. Soğuduktan sonra. Bu arada annem de bir şeyler yapmaya başladı. Akşamın bu saatinde. Ay bakın. Saatlerimiz kaçı gösteriyor kadın?
12-18 yani
12-18 yani.
gece.
<laughs> Artık gece oldu. Pişti. Bu bayağı zaten piştiğinden sonra da gördünüz. Soğumasını bekledik. Yakın çekim de gösterdim. Şöyle birazcık daha göstereyim. Şu an komşular hem bana bakıyor gibi. Annem çok güzel olduğunu söyledi tadın. Ben daha tatmadım. Şimdi sizlerle birlikte tatacağız. Daha sonra da annemin yaptığı şeyi de göstereceğim. O da bayağı güzel oldu bence. Ay Aleyna da komik, o kadar komik bir konuşmamız var ki. Efsaneydi. Şimdi bunun tadına bakalım ama. Kuzum da geldi. Dışı bir öncekine göre daha kötü olmuş. Bir önceki yaptığıma göre. Ama efsane güzel. İçi yine yumuşak. Bu arada bu kurabiye cookie zaten biliyorsunuz. Ve bu bir tık normal kurabiyelere göre yumuşak olur. Hatta yumuşak olur. Yumuşak bir kurabiye bu. Ben poğaçayı da yumuşağını severim. Mesela annem...
Ay ay ay.
Ay düştü. Annem mesela yine yumuşağını beğenir. Ay sertini beğenir. Kekte de böyle. Ama ben kek de yumuşak, poğaça da yumuşak, kurabiye de yumuşak, simit de yumuşak. Ben her şeyin yumuşağını beğeniyorum.
Yanarsın aşkım. Bu çok sıcak. Zaten tüyün de yok.
İçi gözüküyor mu?
Evet, görünüyor.
Hı. Böyle efsane bir şey oldu. Şimdi diğerini göstereceğim ama çok sıcak. Nasıl göstereceğiz? Bakalım. Annemin yaptığı da böyle bir şey oldu gençler. Ne kadar net diyecek bilmiyorum ama daha yakından göstereyim. Şu an sıcacık bu arada. Anne bunun içinde neler var?
Bunun içinde ne var? Peynir, yumurta, maydanoz, biraz yeşil soğan, pul biber, tuz. O kadar.
Ve ekmek.
Evet. Aslında süt de koyabilirdim ama koymadım.
Ekmekler. Ya işte siz koyun. <laughs> Öyle deneyin bir de bize yazın aşağıdan nasıl oluyormuş diye.
Ya o şey değil, benim için bir tarif değil yani, öylesine bulduğumu katıyorum ben yani.
Bu da böyle canavar gibi bir şeye benzedi artık. Ben bunu ineğe benzetiyorum ama canavar gibi bir şey oldu.
O hala küs. O hala küs.
Hala küs bize bu arada.
Küs o bize, hala küs. Bak hala hiçbir şey yemedi. Dün akşam 12'den beri hiçbir şey yemedi benim kız.
Israrla. Senin gibi şey olmak isterim.
Baksana kuyruğunda bu kadar kıl kaldı.
Kurban olurum sana.
Bak yalnız bak çizme yapmış adam, görüyor musun? Bunu yeni fark etmiştim.
<laughs> Ay hiç de sevmiyor yani. Bu normalde de böyle. Şimdi hele daha çok nefret ediyor bizden. Neyse hadi bye, gidiyoruz.